Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox çekeceğiz. Roblox'u yükledim. Roblox'umu ayarladım ve bugün düğmeye basmama oyunu oynayacağız. Ama biz ne yapacağız? İnadına düğmeye basacağız. Neden? Oyunun amacı bu. Düğme yanıyor. Düğme yandı. Düğme yandı. Oyunumuz oyun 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 oyun. Arkadaşlar oyun oyunu ayarlayıp ayarlayıp geleyim. Arkadaşlar hallettim geldim şimdi. D K. Hallettim geldim. Odama da girdim. Ah. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar size bir tane de dans etme modu göstereceğim. Aranızda bunu bilenler vardır belki. Arkadaşlar maç bitsin ben hallederim. Ve arkadaşlar olduğumuz yerde mi yapacağız? Sıkıntı. O zaman size o sırada dans etme modunu göstereyim. Şu. Bakın dans et ediyoruz. Böyle de dans etme modunu görmüş oldunuz. Ayarlar. Oyun. Aman ya. Hareket edilmiyor. Hareket edilmiyor. Ben senin gibi oyuna. Ben senin gibi oyuna. Ben senin gibi tabletine. <sighs> Vallahi benim suçum yok. Kendisi girmiyor, kendisi kasıyor.
Gidiyoruz tekrar. Bir, arkadaşlar, Roblox'ta birbirimizle karşı, karşılaş, karşılaşırsak şey yapalım. İstek gönderebilirsiniz. Oyunda adım Ediz diye geçiyor. Kardeşimin adı. Bakın şu beşinci, üçüncü sıradaki ben. Ediz. Antre, Ediz Antre adımda Ediz Antre bin, bin beş yüz seksen. Oradan benim adımı ekleyebilirsiniz. Kim basacak? Ben hocam. Dükkana bir gireyim. Aynen. Ya. Kim basacak? Müzik var. O elmas. El, puh senin kardeşim. Al. Elmas, elmas. Ne oluyor abi? Çık. Basalım mı? Ben, ben, ben böyle bekliyorum. Deliriyorum. Mami, mami. Mami, mami. Mami, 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 mami. Ya, kim aldı? Ya. Bu gıcık. <gasps> Elması aldı. Çakal. Pislik. Pislik torbası. Pislik. Ben böyle bekliyorum. Elmas, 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 elmas. Kodumuzu yazalım. O zaman dans edelim.
Keyfimi bozmayın. Ben buradayım. İki kez göstermiş oldum şehri. Bu aralar çok video gelmiyordu. Ben de atayım dedim. Yarın da bir Minecraft çekeriz yani. Oo, elmas aldım. Bu dünyada elmas bin lira. Part, parfüm, parfüm beş bin dolar. Güzel kokar. Hile hile. Aman aman. Ben hemen böyle. Arkadaşlar böyle gittikçe oyun gelmezse süreyi belki daha fazla uzatabilirim. Oyun falan gelmezse süreyi uzatabilirim yani. Genelde ben on dakikada kapatıyorum ya videoları. İşte o zaman o civarlarında şey yapabilirim. Arkadaşlar bu arada kedi, bir tane kedi videosunda bir yüz abone falan, yüz like falan yapmışız. Ailemiz çok hızlı gelişiyor. Siz de bizden biri olmak istiyorsanız kanalıma tek yapacağınız şey abone olup like atıp bildirimleri açacaksınız. Bizden biri olmak istiyorsanız. O, o da yani size kalmış. Çünkü elmasım var. Alt, alttaki bücür. Senden mi geliyordu lan? Aha. Hile açmış. Görünmez adam. Hmm.
Abla. Bak takipçilerim bekliyor burada. Abla çık. Zıkkım. Elması da sana verdim. Elmas isteyen var mı? Para isteyen var mı? Hop. Elmas. Elmas, elmas, elmas. Elmas. Aha elmas. Gerçek elmas. Aha adam elması alacak. Elmas kaçıyor. Elmas, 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 elmas. Yürüyen elmas. Altınla elmasın karışımı. Hadi git. Arkadaşlar bir de Sıraç YouTube kanalını kapatabilirmiş. Sıraç Yıldız var ya, sekiz aboneli olan. İşte o kanalını kapatabilir. Yani o yüzden onu şimdiden bir takip etmenizi isterim. Çünkü kanalını kapatacak Sıraç Yıldız. Kapatabileceği, kapatabilecekmiş. Kapatabilirmiş. Biliyorlar. Kapatabilirmiş. Yani o yüzden bir takibi gene alalım yani. Arkadaşlar Sıraç kanalını kapatırsa büyük rağmen o normal YouTube TikTok'larına başlayacak. Öyle bir şey demedi ama tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu böyle olmayacaksa biz ikinci oyuna bir geçelim. İkinci oyun. Hemen. Korku asansörü. Arkadaşlar yani ko- korku asansöründen korkan varsa isterse yani burada kapatabilir videoyu. Korku asansörü bulamaz. Yok ya korku. Arkadaşlar korku asansörünü bulamadım. Çok gezdim ama şaka yaptım, hiç gezmedim. Sadece üstlere baktım ben olan. Şimdi yani ben bu oyunu biraz ilerlettirdim arkadaşlar. Yani o yüzden kızmayın. İlerlettim biraz.
Şöyle oyunu ilerlettirdim. Bende mor, bende ne vardı? Bende ne var? Bende sepet var. Ama oyunumuz yine maalesef kasıyor. Adamım gözüküyor. Bütün adamlar. Tuvalet kasis kasesi. Ne? Tuvalet tuva, tuvalet kasesi. Arabas arabası. Ama ne arabası? Oha, bulut aldım. Bulut. Na na. Bum. Bum. Araba gidiyor. Şaka yaptım. Ben araba değilim. Zaten bütün herkes görüyor. Zaten ben araba mı dediğim? Ben arabayım mı dediğim? Hayır. Ben ben malım. Olduğu gibi her zamanki de her zamanki gibi değişmeyeceğim. Zıpla lan. Burada trambolin vardı. Hı hı. Allah. İşte oha oha, o araba benim olsun. O araba benim. Neyse ben kendim kasarım, kendim alırım. Bana ne ya. Milletin arabasından. Kirlik araba yok mu ya? mister B, mister B. Open. Otel.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Ben bunu alacağım, bunu almayacağım. Şunu almayacağım, bunu alacağım. Ama çok fazla para var. Yani o yüzden yeah. Oo, uçak ters, uçağımız batmış. Uçak değil bu. Uçak. Yeni uçak. Yeteri, yeteri. Ya abi ya okuyamadım geçti. Dünyanın altı. Dünyanın altı. What is going on? Reset. Bakın gerçek yüzünde böyle. yüz milyon, yüz milyon, yüz milyon. Bana ne yüz milyon? Bana ne, bana ne, ben, ben yüz milyon. İşte gidiyoruz. Bir şey diyerek oraya Allah'ım inşallah yetişirim. Hayır abi, abi, abi beni bekle abi. Şöyle abi. Hayatımda ilk defa bineceğim. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. Zıplama salak. Ne ya ama ya hile ya. Ulan. Ulan beni de al. Pislik beni de al. Lan beni de alsana. Ya kapat ya. Bana. Babamın telefonundan oynuyor. Ne ne fırlıyor. Ayaklarıma bakın. Ayaklarım. Ayaklarım roket. Amanın basma ya. Amanın basma ya. Amanın basma ya. Gelmez. An ya. Amanın basma ya. Gelmez. Ben böyle bir hile anlamadım.
Ne? Ne? Ben böyle bir şey bir anlamıyorum. Ben zaten ne anlıyorum ki ya? Ne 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 İşte gidiyorum bir şey diyerek, arkamı dönmeyerek, şikayet ederek. Zıt anlamlısı mı? Ama zıt anlamlısı evet. Zıt anlamlısı evet. Ameliyatlı yerim ağrıdı biraz. Zippa papalı billa, panaya malı billa, prana balla billa palı, milla zippa papalı milla, panaya palı bilba, patamna papalı billa, paraya pamanana. Zippa papalı billa, panaya. Evet, aranızda bazı kişiler diyor Kerem kulağımızı sağır ettin sen şarkı söyleme diye. Tamam. Söylemem. Çok da umurumdaydı. Neyse zaten umurumdaydı tabii. Tabii tabii. Vitamin. Oo, laf soktum. Laf soktum. Laf soktum. Laf soktum. Hem de bana kendi kendime laf soktum. Nan, an, an. Şimdi buraya girdik ya. Buraya giriyoruz. Biraz bekliyoruz. Şimdi bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz. Hala burada kalıyoruz. Eyvah. İçinde sıkıştım. İçine sıkıştım. İçine sıkıştım. Böyle fırlıyoruz.
Ama ayağım kırılabilir. İkinci oyunumuzdaki şey yok. Biz videoyu burada kapatalım. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Onu söylemiştim zaten. Ama yine söyleyelim. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi Sıraç kanalını kapatabilirmiş. O yüzden yani şu an e, bildirimleri açın. Bildirimleri açtığınız zaman zili bir de çanı açın. Çanı açtığınız zaman attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.